Vuruyor. Tüm silahlar aynı vuruyor neredeyse. Ne oluyor ama?
Benim az canım artık.
Oğlum herifi bulamıyorum ki.
B'ye bas, B'ye bas, adama gir, B'ye bas. Canım kaldı amına.
Öleceğim bu arada. Biri kafama pıt yapacak. Dedim dedim ama dedim.
Mermi bitmiş.
Adamsın. Ay, sıra bende.
Sen rahat olsana ya.
Birbirimizi kaldırmaktan gidemedik ki Volt.
Ah.
German Engineering'in kurbanı oldum.
Sahibim akşam vakti çikolatanın üstüne azıcık bir şey daha tereyağı sürsün de yaptığım hareketler.
Aa Gibble! Aa Creeper!
Niyetleri ciddi kanka. Niyetleri ciddi, eğlenmeye gelmiyorlar.
<laughs> Iskaladı bir de. Build'e baksana amına koyayım. Almış şeyini oha ama. <clears throat> Üzgünüm Gökhan.
<laughs> Adam dual wielding mi yapıyor bir de.
Üzgünüm. Asiktir, mermi bitti.
Ölmüşler mi?
Hayır.
Hayır, kaç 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 kaç.
Bong. Bong. Bong.
Neyse.
O mermiyi kendine saklamayacaksın lan.
It's high. <laughs> Üzgünüm. Çok üzgünüm. Bong. Bong.
Ya ananın.
Bizim çocuk volt aldı. F'ye bas çocuk.
İlk başta yanlışlıkla smoke değil de flash atsaydım o çocuğu alırdım ya.
Koş şimdi. <laughs>
Kapıyı açtı. <laughs> Benim bir telefon çalıyor, bir dakika.
Gerçekten. <laughs>
Pam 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 pam. Daş sandığımız neresiydi? Burasıydı. Bam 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 bam. Ne oldu lan?
Birinden Mario sesi geliyor. Kim lan o?
Mario mu?
Mario'nun zıplama sesi. <laughs> Mario mu oynuyorsun yoksa FIFA falan mı?
Benden geliyor. Benim bildirim sesi var sesi.
Oh! Oh!
Bildirim. Bir tane daha. Aa! Hem de 3 tane. 8 tane daha çıktı. Ya.
Orbit geliyor, dikkat.
What the? Oğlum.
Berke arkanda adam var. Öldürecek seni, geçmiş olsun.
Tamam depozitledim. Ay, atla şuradan. Aynen. <laughs> Aynen gel. Yürü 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 yürü. Hadi oğlum yaparsın. Hadi aslanım. Hadi itir. Azıcık daha hadi. Tam papa. Hadi. İşte bu be. C'ye koşuyorum. Adam var dışarıda.
Her yerde var oğlum adam. İçerisi de çok kalabalık.
Değiş. Değiş artık. Oha ya.
Amına koyacağım ya.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Çat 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 çat. Ananı avradını çok zor. Aa! Az önceki çığlıktan dolayı özür dilerim.
Burası neresi? Ben ateş edebileceğim bir şey arıyorum.
Yani dövüşüyor musunuz amına koyayım?
Henüz değil.
<laughs>
Biliyorum, bak ben duyuyorum.
Bayman öldü. <laughs> Bayman öldürüldü.
Öyle.
Kapak kapalı, içeriden bam bam sesler.
Ha.